Sizlerle beraber videomuza on beş tane paket açılımı yapacağız. Sizin için biriktirdim yani. Ha şimdi ben de bu oyuna para harcamıyorum. İstersem harcayabilirim ama harcamak istemiyorum. Paket açılımını birazdan yapacağız. En az bu video on bin like gelsin arkadaşlar, bakın. yüz abone olunca Fatih Karaçayır kanalının yüzünü gösteriyorum. Yani hiç göstermedim. Ama göstereceğim, zaten ben onun kuzeniyim. Şimdi ilk önce e, neyden başlayalım? Buradan başlayalım. Yok ya, başka yerden başlayalım. Şuradan başlayalım. Ee, şeyden başlayalım. İlk önce kaleden. Bak, totem yapıyor. Ne geldi? Bunlar geldi. Haydi bakalım defanstan kim geliyor? Bakalım. Bakalım arkadaşlar kim geliyor defanstan? Acaba güzel birisi gelecek mi? Kim geliyor? Pedro Porro geliyor. Bu kim o? Ha, Pedro Porro'muş. Bu kim oğlum? Oğlum stoper dediniz, sağ bek çıktı. Ay ben böyle işi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Neyse geçelim bunu. Bak L Hernandez bu şeyin abisi. Theo Hernandez'in abisi stoper. Tamam, kullanırız birader. Biz böyle biriktiriyoruz. E, biriktiriyoruz. Arkadaşlar sizin için biriktirdim diyeceğim ki diyorum ki ha, yok açmayayım açmayayım. Uf, çok güzel geldi Bernardo Silva, Bernardo. Ama ben de yüzlük Odegaard ve yüzlük Rodri var. Ronaldo. Aa, Bernardo. Tamam. Burada, buradakileri bitirdik. on bir tane paketimiz kaldı. Şunları en sona bırakacağım. Şu normal paketlerden başlayalım. beş tane de şundan açacağız. Geçin geçin zaten Arsenal'dan gelecek. Odegaard ilk D N'sini çıkarttık ama zaten ben de yüzlük Odegaard var. Ve ben bunları satacağım. Para kazanacağım. Düzgün birisi Saliba. Ay Martinelli. Arkadaşlar siz şu anlık bu paketlere bakmayın. Siz şeyleri paketle baş. Bakın diğer paketlere ben size göstereceğim o paketleri. Mesela bunlar kötü. Bunları istemeyiz. Mesela arkadaşlar birazdan şey yapacağız. Vieira mı? Vieira'mış. Şey zannettim o Vieira geldi. Oy falan diye bağırırdım. Yani oradan ikon Vieira. Aa bak. Güzel geldi Gabriel Jesus. Şöyle bak. Şöyleydi tipi. Oğlum tipine bak. Gigachat olmuş lan. Bak şöyle yapıyor.
Şerefsiz benim orada arkadaşım Mahir'e baktı. Ben zaten birazdan top oynamaya çıkacağım. Arkadaşlar bakalım kimler varmış. O oyuncular.
Senin kimliğin nerede? Sana vermiştim geçen.
Babamda. Babamda o. Vallahi ben kaybetmem onu. Onu kaybetse kaybetse babam kaybeder. <clears throat> Ne diyecektim oğlum ya? Ben nereden bakıyorduk biz mevcut oyunculara?
Tamam. Ee, ben gidene yakın ben Mahir'in kimliğini de vereceğim size.
Nereden bakılıyordu lan? Açılmıyor bu. Harry Kane. Allah'ım. Lütfen bana Harry Kane ver. Allah'ım. Lütfen bana Harry Kane ver. Amin. altı tane paket açabiliyoruz buradan. Allah'ım inşallah birisini Harry Kane verir. Ya Bruno. Olamaz ya. Haydi be Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Ya bu kim ya? Kim geldi ya doksan sekizlik. Haydi yüzlük Harry Kane. doksan dokuz Harry Kane. Harry Kane, Harry Allah'ım. Senin için namaz kılalım lütfen Harry Kane. Vermez değil mi bu Harry Kane? Vermez. Of yüzlük. Allah'ım lütfen bana Harry Kane ver. Amin. Allah'ım lütfen bana Harry Kane'i ver. Allah'ım lütfen Harry Kane'i ver. Allah'ım lütfen Harry Kane'i ver. Ya. Arkadaşlar bakmama challenge. Hop. Ya Marco. Ya. Allah'ım son pakette bana Harry Kane'i ver. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Elhamdülillah. Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Amin. Højlund'i verdi. Bir tane vermedi. Bir tane vermedi. Altı tane paketten bir tanesini vermiyorsun. Yeter. Bütün paketlerimiz bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoda bu kadardı.